Yazıklar olsun sizlere ey ateistler, deistler. Şu Mehdi'ye bakıp utan, o da sizler gibi insan. Şeytana gerek kalmadı sizin gibiler var iken. Şu Mehdi'ye bakıp utan, o da sizler gibi insan. Dünyada cennetlik insan, ahirette de öyledir. Şu Mehdi'ye bakıp utan, o da sizler gibi insan. Allah'ın mührü ondadır, neden sizlerde yoktur ki? Big Bang unutmuş mu yoksa sizlere vermeye mührü? Her kar tanesi farklıdır, her birinde sanat vardır. İnsanlar dahi farklıysa bunu bir yaradan vardır. Her kar tanesi farklıdır, her birinde sanat vardır. İnsanlar dahi farklıysa bunu bir yaradan vardır. Bunu bir yaradan vardır.